Manas, hile yapmak yok.
Ben hiçbir zaman hile yapmam.
Tamam o zaman. Bir.
Yakaladım. Nasılsınız bakalım?
Biz çok iyiyiz. Kaydını yaptırdın mı Fil?
Evet, yaptırdım.
Yaşasın.
Fil, Aslan sabahtan beri seni soruyor. Fil nerede diyor.
Joey, Purvi geri döndü mü?
Gördün mü, sana söylemiştim.
Dönmüşsün. Çocuklarla fısır fısır ne konuşuyordun?
Hiçbir şey. Daha yeni geldim.
Kaydını yaptırdın mı? Bir sorun çıktı mı?
Notlarım iyi olduğundan kabul edileceğimi biliyordum.
Bakıyorum şimdiden böbürlenmeye başladım bile. O kadar acele etme.
Yani kendi kapasiteme göre konuşuyorum ama bugün sırf senin yüzünden bir sürü sorun yaşadım.
Ben ne yaptım ki?
Ben bugün okulda dalga konusu oldum. Öğrenciler benimle dalga geçti. Aralarında konuştular.
Lafı uzatma da sadede gel. Ne oldu?
Bak ne diyeceğim. Okula senin büyük arabanla gidemem. Ayrıca bu kadar çok takı takmak da istemiyorum. Öğrenciler aralarında benim zengin bir aileden gelen şımarık bir çocuk olduğumu konuşuyordu. Ben de diğerleri gibi okula bisikletle gideceğim. Lütfen bana bisiklet al. İkinci el bir bisiklet de olur. Yeni bir bisiklet olmasına hiç gerek yok.
Sen ne diyorsun aptal kız? Muhtarın eşi okula bisikletle giderse insanlar ne der diye düşünüyor musun? En azından benim itibarımı düşün.
Ama...
Ama ne?
Fil, istersen benim bisikletimi alabilirsin.
Teşekkür ederim benim canım gergedanım ama senin bisikletin bana çok küçük gelir. Şu çocuklar bile senden daha anlayışlı. Joey, Manas, hadi gelin gidelim.
Gelin gelin buyurun.
Ah, nihayet geldiniz. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Ama biz senin için çok üzülüyoruz. Yani şu haline bir bak.
Müziği açtım. Hadi partiyi başlatalım.
Durun durun. Önce beni çıkartın. Partiyi sonra başlatırız ha?
Ama bu parti senin için değil ki Vipav. Bu parti arkadaşların ve benim için.
Teşekkür ederim.
Karanlık hücrenin dışında parti verdiğimiz için şükretmelisin. En azından arkadaşlarını görmüş oldun, değil mi?
Dostum, bu hücrede daha kaç gün kalacaksın?
Beni bir şekilde çıkar buradan lütfen. Bir şeyler düşün.
Tamam dostum, düşüneceğim. Sen merak etme.
Hepsi şu cahil kız yüzünden.
Tamam dostum, merak etme.
Sen de dene. Hadi.
Prehashi, sen ne yapıyorsun? Bu ailenin gelinisin sen. Böyle şeyler sana yakışmaz.
Neden oturuyorsunuz? Hadi dans edelim. Ben dans etmeyi çok severim.
Tabii ki.
Katılabilir miyim?
Hadi hadi.
Fil, sen de üniversiteye gidecek misin?
Evet.
Peki bugün neden takılarını takmadın?
Bugünden itibaren üniversiteye gideceğim. O yüzden daha sade gitsem iyi olur. Yoksa herkes yine benimle dalga geçer. Bugün yine Virendra'nın arabasıyla gitmek zorunda kalacağım. Ve yine herkes dalga geçecek. Eğer böyle devam ederse kimse benimle arkadaş olmayacak. Beni öğrenci olarak değil, muhtarın karısı olarak görecekler. Ama Virendra bunu neden anlamıyor ki? Şoför amca birazdan burada olur.
Fil şuraya bak, bisiklet.
Manas, görünüşe bakılırsa babanız beni anlamış. Sonunda bana bir bisiklet almış.
Hey aptal kız. O bisiklete dokunma. O bisiklet sana uygun değil.
Bisikletin senin olsun. Ben bisiklet falan istemiyorum.
Sana bisiklete dokunma dedim. Ama bisiklete oturamazsın demedim.
Dokunamayacaksam neden oturayım ki?
Bu benim bisikletim. Ve seni her gün bununla ben okula bırakacağım. Beni dinle. Karımın her gün tek başına dışarı çıkması benim ailemde hoş karşılanmaz. O yüzden seni her gün okula ben bırakacağım. Bu bisikletle. Bana okula arabamla gitmek istemediğini söyledin. O yüzden ben de bu bisikleti aldım. Her gün bununla seni bırakacağım. Şimdi şoför seni bisikletle okula götürürse hiç hoş durmaz, değil mi? O yüzden bu bisiklete binip benimle geleceksin. Ve senin kocan olduğum için bu da benim görevim.
Teşekkür ederim.
Surendra, sen çocukları okula arabayla bırak. Ben Purvi'yi bisikletle bırakacağım. Hadi çocuklar, çabuk çabuk.
Güle güle.
Güle güle.
Hoşça kal Fil. Hadi gidelim Manas.
Hadi gidin. Hadi biz de gidelim.
Hoşça kalın.
Düzgün oturdun mu?
Özür dilerim muhtar. Özür dilerim Bayan Purvi.
Dur, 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 dur. Tamam, ben burada ineyim.
Ama okulun daha ileride. Beni neden burada durdurdun?
Yok, ben buradan itibaren yürürüm. Yani
Yine ne oldu?
Virendra, şöyle ki okuldaki kimse senin karın olduğumu bilmiyor. Yok diyorum ki ben de diğer kızlar gibi okumak istiyorum. O yüzden yani ben muhtarın karısı olduğumu bilmelerini istemiyorum. Lütfen anla.
Sen benim karımsın, o kadar. Bunda ne var ki? Hadi sus da otur şuraya, hadi. Otur dedim. Sen ne yapıyorsun? Yolun ortasına ne çiziyorsun ha? Ne bu şimdi böyle?
Bu senin sınır çizgin.
Sen ne diyorsun?
Bu sınırdan geçmeyeceksin lütfen. Yani lütfen geçme. Beni dinlesen lütfen. Tamam, ben gidiyorum.
Şuna bak muhtar. Seni kendi köyünde, kendi arazinde, kendi evinde bir güzel tehdit etti. Şimdi şu sınırı da geçemeyeceğiz. Bu aptal kız zorbalığa da başladı.
Affedersin.
Şu teyzeler de okumaya çok meraklı.
O kıyafetle okula kim gelir ki?
<laughs> Haklısın.
Bu okulda derslerime çok iyi çalışacağım. Ancak o zaman itibarımı koruyabilirim. Ve ailemi gururlandırabilirim.
Ha şuna bakın. Sesini duyalım bakalım. Enikler de gelmiş. Çocuklar duymak ister misiniz? Hadi Enik.
Havla hadi.
Hadi havla da duyalım.
Sen daha birinci sınıfsın Enik. O yüzden senden enik sesi duymak istiyoruz. Yoksa ceza alacaksın. Hadi.
Aynen dostum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.